Arkadaşlar şimdi dur ben. Bu arada ben giriş.
Part iki okey videosu.
Evet.
Bu lütfen biraz daha abonelik ekleyin. Çünkü önceki videoda pek abonelik eklemediniz. Bak bu
Abone! Anla artık.
ya bu sefer biraz daha şey yapın yani.
Abone olun.
İzleyin.
Evet. Arkadaşlarınıza falan paylaşın. İzlerler mi bilmiyorum. Ama neyse. Hadi başlayak.
Ve ve başlıyoruz.
Tamam.
İçerik iki bir iki.
Şimdi ikinin
İçeriklerimizi çok izleyen bir kişi daha var, adı Mehmet.
evet, efsanevi seksen yedi Mehmet, ona da abone olun. Tabii o birazcık Brawl Stars şeyi falan. Birazcık Brawl Stars manyağı.
Lan sahte okey geldi A Q.
Ne?
Baştan atıyorum.
Aynen, o sayılmaz.
Sahte okey.
Arkadaşlar eğer böyle bir şey yaşanırsa sakın sahte okey de bırakmayın. Çünkü o okey sayılmaz.
Lan sahte. O zaman diğer diğer sahte okey.
Lan?
Aa, okey.
Oğlum babam babamın telefonunda şöyle bir sıkıntı var.
Hı.
Sınırı var. elli dört dakika.
Beş bir şey olmaz.
Evet.
Beş.
Bu kanalda aile evini anlatıyorum ya, o yüzden böyle diyorum.
İki.
Bu arada.
İki. O sen, kırmızı iki. O gösterge.
Kırmızı üç.
Okey.
Yeah!
Tamam, al şuradan üç deste.
Hakikaten eh.
Ortaya da bir deste koy.
Bu arada benim gibi hayvan gibi almayın. Bir de Corrupted Nature yapmayın. <laughs> Cidden şey.
Dün ama ne yaptım ben? Sahte okey.
Ananın ki.
Ben niye?
Tövbe tövbe.
Aa doğru, dur orada.
YouTube abi lütfen banlama. Allah rızası için.
YouTube abim.
Evet. <laughs> Aha neredeyse seri geliyor A Q. Lan bu ne, her şey nerede? Ya bak vallahi seni de fırlatacağım artık.
Lan al.
Allah Allah.
Al taşını.
Bu iki saattir yerinde durmuyor.
Senin attığın taş bana da gelecek.
Ne?
Sahte okey çıktı bu arada. Lan çeksen niye takla çekiyorsun sadece orayı?
Yo. The crocodile penisini pepper. Şu an bu arada
Lan seri bile gelmedi. Bu ne biçim iş ya?
<laughs> şu an izleyiciler çok bok gibi bir ekran gördü az önce.
Ben kafayı mı yiyeceğim? Kafayı mı yiyeceğim?
Lan kafana vurursun. Orada bir şey var.
Kafayı yiyeceğim ama ya.
Ye. Ye.
Sa sahte okey mi var?
Ama hiç güzel değil. Bir tane seri yaptım, o da sahte atıyorlar.
Aa, Bunu aldırış etmeyin. Sadece ben bunu yapıyorum sadece. Sadece ses çıkarıyorum. Mete.
Ha bu ne ya?
Mete. Out.
Lan bok gibi taşı. Tövbe tövbe.
Şu an Mete'yi yatay görüyorsunuz. <laughs> Çünkü ben şu an yere yattım. Şu an kapkaranlık. Aa, cennet ışığı geldi.
Ne oğlum ya?
Tövbe estağfurullah.
Lan bir tane seri çekiyor.
Aa, bu ne?
Hepsi tekrar. İkili de yok, hepsi tekli. İki tane ikili.
Uuu, ışık patlaması, nova pa nova patlaması yaşandı.
Atıyorum. Atıyorum. Ah.
He, ne bok mu attın? Tövbe tövbe. Çakıyorum, çakıyorum.
Dur lan ben bunu.
Ananı tüm taşlarımı yıktım.
Lan ortaya niye bir deste koymadın lan? Ne yaptın siyah ki?
<laughs> Lan bana tüm taşlarım yıkıldı ama.
Çekelim. Al.
Krokodillo genisini gekkeroni gastırdırdı. Girip bir gropa krokodili gilgo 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 gilgo. Atıyorum.
Dur bekle.
Krokodillo penisini pepperoni master. Bu ne lan? Lan bir şey oldu.
Ne oldu?
Bir tuşa tıkladım az önce ama hiçbir şey olmadı.
Efekt yapsana.
Şu an yapamıyorum. Bunu yapamıyorum. Video durur. Correct nature.
Lan daha ben atmadım. Al şunu bak, görmedim de.
<laughs>
Bismillah. Lan niye yan tarafa gittin?
Krokodilo penisini pepperoni.
Hadi at.
Correct nature.
Taş nerede bekleyeceğim?
Krokodilo penisini pepperoni.
Sen.
Şu an arkadaşlara bir şey yapıyorum.
Yallah.
Lan bu ne?
Sarı.
Bla bla bla.
Bla bla bla.
Bla bla bla.
E e vaka vaka e e. O ne o?
<laughs>
Dokuz.
üç yüz altmış trendi. Senin veri derleyişini sana. Tövbe tövbe.
Ya niye hep aynıları çıkıyor?
Dün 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 dün.
Ya da dur bunu atmayacağım. Seri yapabilirim belki.
Lan. At.
Krokodilo penisini.
Attım.
<laughs>
Taş yok. Taş çapraz duruyor lan.
Nasıl?
Taş çapraz duruyor. Bır babanın yolu. Ver lan biraz bende olsun.
Allah.
Benim kamerama geçtik.
Yıktım. Ben mi atıyorum sen mi?
Sen atıyorsun.
<laughs> Corruptor
sekiz benim.
Senin beni çektiğine emin misin?
Niye full sen çekeyim? Sen beni çektin mi dünkünde? Çekmemişsin.
Çektim.
Aynen çektin.
Tüm taşlarım
Full taşlarını çekmişsin.
Nasıl görüyorsun? Ne fırlatacağım biliyor musun?
Ne?
Oo! Aa!
Allah bismillah.
<laughs>
O kafama gelseydi şu an gebermiştim. Lan şunu atma.
Çok kötü. Çok kötü fırlattım.
İki.
Aa, çok kötü fırlattım.
Ya aralarında ne fark var şunların ya? Yallah. Lan bu lan niye geri geldi?
<laughs>
Şimdi de Backrooms'a gitti.
Vallahi bak. Sana buradan bumerang gibi fırlatırım bak. Sana bumerang gibi fırlatırım.
Hayır. <laughs> Geri sana döndü.
Cidden bumerang.
Bismillah.
Krokodilo penisini pepperoni <laughs> Al beni.
Nereye gitti la Backrooms'a mı? Welcome to Backrooms.
<laughs>
Elim.
Diğerine bak, diğerine.
Taşım gitti.
Lan diğerine bak.
Ne burada taş?
<laughs> Arkadaşlar ben Backrooms attım herhalde.
Arkadan alacağız. Ah.
Bu arada birazcık alakasız olacak ama sizin karneniz nasıl?
Örümcek mi lan?
Ha?
Al. Oy.
<laughs> Çok iyi ya.
Bismillah.
<laughs> Götüme kafası kırdı.
Ah kafam.
<laughs>
Kafam koluma geldi.
Kolunu da kırdı.
Yedi. Be benim şimdi bu ne işime yarasın? Al şu taşı. On iki.
Sebzeli oluyor. Ay Allah.
Bir dakika.
Krokodil.
Lan ben yanlış kullanmışım sahte okey. Hay kafama tüküreyim.
Tam yanında.
<laughs> Ya benim sahte okey ne işime yarayacak?
Ne bileyim A Q.
Bu ne işime yarasın mesela? üç. Ya bak ya onu atıyorum, biri çıkmış geri geliyor. on üç on üç atmıştı. Ve çektim. Birini çıkarttı. Al şunu. Ya da dur alma. Bur balon lolo.
Barbaloni, loli loli, loli loli. Brainrot izleyin azıcık mı yoksa? Lan benim neredeyse oyunum bitecek. Krokodilo, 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 krokodilo.
Benim çok şanslı taşlar.
Atıyor mu?
At!
Kara
Kameraya geldi.
<laughs> Bir şey oldu mu?
Yok.
Kameraya attım. <laughs> Özür dilerim, jumpscare. Taş jumpscare attı abi. Ne yaptın?
Ha, on iki attım. Yok pardon, sarı bir attım.
Tırt ya.
Koy ortaya.
Uuu seri.
Koy ortaya.
Seri.
Hadi at.
Correct. To the nature.
Dur.
Arkandaki benim.
on mu attım? Ya da almıyorum. Niye ben tek taşa bekliyorum ki?
Cidden niye bekliyorsun?
Aa, tek taşa bekleteceğim ya.
Şuş.
<laughs>
E uzaya fırlataydın. Almam.
Taş düştü lan zar.
<laughs> Ya bana niye aynı taş veriyor bu?
Kırmızı on üç.
Sinirden valla modeme geliyordu sinirden.
dokuz mu?
Sinirimden.
Al şunu ya.
Ne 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 ne. Willy Willy.
on bir, on iki.
Willy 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 Willy.
Ya ben tek taşa beklemek istemiyorum ya.
Ne yaptın lan?
Bu okey diyor. Bu okey oyunu diyor ki sen bu on üçü atmayacaksın. Tek taşa bekleyeceksin diyor.
Bekleme.
Ne yapayım? Bek ikide bir ya on ya on bir geliyor. Tek taşa beklemek istemiyorum ama.
Niye?
Ya on iki geliyor ya on bir geliyor. Top.
<laughs> Gelinlik.
Nerede lan? Lan nerede?
<laughs> Lan çok basit bir yerdeydi.
dokuz.
<laughs> Bir türlü de vermiyor.
Şuna bak. on iki, on ikiye attım, on bir geldi. on bir attım, on geldi. on attım, dokuz geldi. Aynı taştan bende var ya.
Ay, şimdi gülmekten öleceğim. <laughs> Al bacım.
Al da.
Al. Al tam götüne.
Ya niye dokuzdan geri düşüyor ya? Lan yine aynısı var bende ya. Yine aynısı var. Sen tüm ben bende olanlar sende de var.
<laughs> O değil, benim oyun bitiyor.
Renk değiştirdi A Q taş.
<laughs>
Mavi attım, ye, mavi yedi attım, kırmızı yedi geldi.
Sarı yedi attın bir de.
Suda suda renk, renk değiştiren Hot Wheels seti gibi.
<laughs> Suda rengi.
Lan pizza kulesi yıkıldı.
<laughs> Seri.
Ya o, oyunu bitirme. Bismillah.
<laughs> Çok kötü kafadan hasar.
on üç. Ya. Ben atıyorum. Ben atıyorum, gelme diyorum. İnatla geliyor. Ya aynı taşın mavisi bende var. Ben bunu aradan çıkarmak istiyorum. dört. Lan aynısı var, aynısı lan aynısı.
Lan bende niye dokuz taş var?
Allah Allah. Sürekli aynı.
Bir tane daha bundan almam lazım. Bende eksik. Ben de niye diyorum bir ben de neden bende bu kadar az taş var diyorum. Bir tane şey almayı eksiltmişim. Al gönderiyorum.
Tam bacağıma geldi.
O, <laughs> o sende var mı? Aslında ikisi de bende.
Ya illa beni bekletmeye çalışıyor.
<laughs>
Yok. Aa seri seri seri. Oh. Oh yallah hadi görüşürüz on üç. Hadi görüşürüz. Sen şu anda bir aradan çıkarttım.
Bomadi bomadino krokodilo krokodilo.
Koy ortaya bir deste. Lan desteler bitiyor sürekli. Ortaya bir deste koy.
Lan!
Umut lütfen iki at. Lan oğlum ben bitmiyormuşum lan. Buraları unuttum ben. Ne attım?
Hmm, iki.
Lan elime isabet etti. Aa seri seri seri.
Kırmızı yedi.
Ya ben ne atacağım? Ne atacağım ben?
Bir şey.
Ne atayım?
Kağıt uçakla uçuyorum.
Şunları bir aradan çıkarmak istiyorum.
Ne attın?
Bir. Kırmızı bir.
Lan! Devamı geldi.
İki. Lütfen onu at. Lütfen. Ya da atma atma.
Atıyorum kırmızı iki.
Allah yaralı dizime geldi.
Attım.
Lan onun şuraya isabet etti. Bir de ucu. Üç şimdi.
<laughs>
Bu benim ne işime yarayacak?
Kırmızı ikiyi atarsam ne olur?
Aa dur seri seri.
Mete.
Ve son tek taşa bekliyoruz. Tek taşa bekliyoruz. Tek ta tek dört. Sahte okey atacaktım. Sonunda bir işe yaradı.
Gece modu gizemliye döndüm akü.
Bismillah.
Hadi bir. <laughs>
Sıyırdı.
Lan Backrooms. Lan the Backrooms.
Ha burada.
Yanlışlıkla Backrooms.
Ne attı? Sekiz mi?
<coughs> Ben niye?
Dur bekle şunu şöyle koysam olur mu? Atma abi lütfen atma. Lan.
Hadi çekiyorum bismillah.
Lan pizza kulesi yıkıldı.
Dörtlü seri.
Lan benimkilerin hepsi üçlü seri. Bismillah. Ne bu? Telefon kamerasından bakacağım on üç. Şimdi bu benim ne işime yarayacak? Bir bakın burada ne neyin de işime yarayacak?
Bir bok. Lan biraz da bana ver.
Lan dur.
Azıcık da bana ver.
Bunu benim ne işime yarayacak? Sadece lan burada seri oluştu.
<laughs> Lan azıcık da bana ver.
Ey al al.
Yuh! on sekiz dakika mı? Ben de otuz altı dakika yapana kadar tutacağım. Hadi bakalım.
Hayır.
<laughs> otuz altı dakika.
sekiz. Lan burada seri var. dokuz. Hadi bir on olsun. Hadi bir kırmızı on gelsin buradan. Buradan bir kırmızı on gelmedi.
Can you be my mom?
on iki.
Dur be. Telefonda şu an parti oluyor videonun. <laughs>
on bir. Lan bir eksi geldi ya. Umut ben şunu attım. Ben bunu attım, çektim. Niye? Oyun benimle dalga mı geçiyor? Başlayalım boşuna.
Ay! Şu an benim gidişim. Kafam yoruldu lan.
Hadi at.
Kafam.
The best. Oğlum burada dörtlü seri. Lan bende olmayan seri olmuş burada. Bende hepsi üçlü, burada dörtlü.
<laughs> Hatta beşli olacak.
Lan burada var.
Oldu.
Lan bunların hepsi seri olmuş.
<laughs> Atıyorum.
Atma.
Atıyorum.
Bismillah.
<laughs> Başlara.
Taş nerede lan?
Burada. <laughs>
Lan niye bacağını çekiyorsun? Olur olur olur. Olur olur olur. Olur olur olur.
Krokodilo perisili pepperoni.
Aslında şu an direkt okey yaparım da. Diğer seri bozulur. dokuz oğlum. Lol lol. Barallı bokusu.
Hadi atıyorum. Oyun bitti.
Hı?
Oyun bitti.
Hani?
<laughs>
Bekle üç, altı, dokuz. Sende saç eksik bu arada.
Oğlum benim diğer saçlar nerede o zaman? <laughs> Pek saç işte herhalde.
dokuz, altı.
Ama oyunum bitti bence.
Hayır. Hayır bitmedi. Bir deste daha. Umut bitmedi ya. Umut bitmedi bu arada. Ben yendim. Ben.
Berabere.
Ben yendim.
Beraber.
Ben yendim Umut. O bitmemişti.
İyi o zaman.
Eksik taş olduğu için ben yendim. Ve bu videonun da sonuna geliyoruz.
Dur. Tamam. Dur Mete'ye hemen bir okey yağmuru atabilir miyiz?
Birbirimize... Hayır, hayır.
Bozmak yok. Tamam. Arkadaşlar.
Kamerayı yere koysan şey yapacağım. Üstte okey yağmur yapacağım.
Dur.
Öyle değil, şöyle koy.
Dur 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 lan.
Bekle cüzdan.
Aa!
Cüzdan dolduracağım.
Hayır oha.
Tamam. Aynı anda. Bekle dur.
Lan zar vardı.
Hadi atıyoruz.
Hoppa.
Telefonun içinden geçtik.
Neyse videonun sonuna geldik. Görüşürüz.
Umut ben